Merhabalar, ismim Gül, soy ismim Alkan. Acıbadem Fulya'da anestezi teknikeri olarak ameliyathanede çalışmaktayım. Şu an doğum iznindeyim. Tüp mide ameliyatı olmaya karar verdim. yedi buçuk ay önce bir doğum yaptım. Zaten doğumdan önce de kiloluydum ama gebelik sürecinde hep dikkat ettim. Riskli bir gebeliğim olduğu için ama doğumdan sonra çok hızlı bir kilo alma sürecim oldu. Zaten kiloluydum ve bunun üstüne daha üstüne eklenince, eklenince, eklenince işin içinden çıkılmaz bir durum almaya başladı. E tabi bu süreçlere gelene kadar da uzun yıllar boyunca denenmiş diyetler, verilmiş kilolar, ardına alınmış, alınmış, alınmış daha fazla kilolar oldu. Şimdi yedi buçuk aylık bir çocuğum var ve emeklemeye başladı. Bu süreçte ona her baktığımda şunu söylemek istiyorum. Seninle çok güzel anılar biriktirip seninle birlikte koşmak, eğlenmek, aynı oyunları oynayabilmek, bunların hepsini yapmak istiyorum ve bunun için de bedenimin bana müsaade etmesini, bana izin vermesini istiyorum. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Anne olanlar beni çok iyi anlayabilirler. Acıbadem Fulya Hastanesi'nde çalıştığım için zaten Mehmet Ali Hoca'nın vakalarına sürekli giriyordum. Görüyordum, hep imreniyordum. Keşke ben de olsam, keşke ben de olsam diye her seferinde içimden geçiriyordum. Ve ameliyat olmaya karar verdim. Zaten Mehmet Ali Bey bu konuda ve ekibi gerçekten çok uzmanlaşmış bir ekip. Asla pişman olmayacağımı, her konuda bana destek olacaklarını, her adımda, ameliyattan önce zaten bunu çok iyi anladım, çok net bir şekilde anladım. Ameliyattan sonra da bu süreci birlikte yürüteceğimize, her aşamasında, her noktasında bana destek olacaklarını gördüm. Bugün endoskopi oluyorum. O yüzden damar yolum var. Damar yolumu açtılar. Bu çekimden sonra aşağıya endoskopiye ineceğim. Endoskopimi olacağım ve beş gün sonra pazartesi günü de ameliyata alacaklar. Acayip bir heyecan var. Bu süreçlerin tamamını bilmeme rağmen beni bekleyen şeylerin, güzelliklerin daha doğrusu diyelim, içimde çok büyük bir heyecanı var. Ameliyattan sonra otuz sekiz beden olmayı hedefliyorum ve bu sürece de altı yedi ay içerisinde geleceğimi tahmin edebiliyorum. Ameliyattan sonra daha sağlıklı bir hayatım olacak. Sporu hayatıma sokacağım, diyetlerimi uygulayacağım. Bütün ekiple birlikte koordineli bir şekilde çalışacağım. Ve işin en önemlisi kızımla birlikte çok daha fazla ve kaliteli vakit geçireceğim. Toplam altmış kilo vermeyi hedefliyorum. Şu an kırk altı kiloyum. otuz sekiz kiloya ineceğim. <laughs> Şey kırk altı bedenim, pardon. <laughs> Heyecan, heyecandan. <laughs>
İyi hadi bakalım, yüzdük yüzdük sonuna geldik.
Evet hocam.
He.
Yüzdük yüzdük sonuna geldik.
Kaç yaşındaydın sen?
otuz yedi.
Çocuk kaç yaşında doğalı?
yedi aylık.
yedi aylık.
Hı Hı.
Şimdi vücut kitle indeksi kırk iki idi.
Evet hocam.
Şimdi bir ameliyattan evvel altı kilo verdin. O bizim için çok önemli.
Evet, verdim.
Bütün hastalarımız biraz kilo versin istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nadiren de olsa on beş yirmi kilo veren ve vermesini istediklerimiz de oluyor ama sen o kadar aşırı şişman olmadığın için ama o altı kilo bize büyük bir çalışma rahatlığı sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ameliyattan sonra sen zaten bizi her gün ameliyathanede seyrediyorsun.
Evet.
Ee, neredeyse her gün görüyorsun.
Seyrediyorum hocam. Her gün görüyorum.
O yüzden hani biliyorsun nasıl çalıştığımızı.
Evet. Bilmez olur muyum hocam, size güvenim sonsuz.
Ama ameliyattan sonrasını çok iyi bilmiyorsun.
Evet.
Yani ilk üç dört saat insan turşu gibi oluyor.
Hı hı.
Yani böyle hiç ağrın olmayacak gibi bir beklentin olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Omuz ağrıların olabilir.
Hı hı.
Bu şu bölgen ağrıyabilir.
Hı hı.
Oraya bir ekartör koyuyoruz ya, hani Nathans'ın ekartörü.
Evet hocam. Hı hı.
Ama bunlar üç beş saat sonra rahatlıyor.
Hı hı.
Bulantı, öğürme olabilir. O illa şart değil, olması öyle yüzde yüz olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Bir de ameliyatın sonunda çok yüksek tansiyonun olursa ki senin hiç tansiyonun yükselmiyor ama değil mi?
Hı hı. Yok, ben hipotansiyon hep genelde.
Kaç tansiyonun normalde?
Bugün on iki çıktı ama normalde on, on bir.
Ha. Anladım. İşte çok nadiren ameliyat sonu yüksek tansiyon olursa bir gece bazen yoğun bakımda takip ediyoruz ama herhalde gerekmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerekirse de gerekir.
Gerek, gerekmesin hocam.
İnşallah gerekmez.
<laughs> Evet.
Kolay gelsin. Var mı soracağım bir şey?
Teşekkürler. Görüşürüz hocam. Yok.
Soracağım bir şey var mı? Yok. İyi, hadi görüşürüz hayatım.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.
Evet.
Hoş geldiniz hastaneye.
İyiyim, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Yatışınız yapıldı.
Evet, yatışım yapıldı. Birazdan ameliyathaneye alacaklar.
Heyecan.
Heyecanlıyım birazcık.
Süper. Normal.
Normal. <laughs> Evet.
<laughs> Güzel olacak her şey.
Aynen.
Bekliyorum heyecanla.
Şimdi ilk aşama ameliyat.
Evet.
Ameliyattan sonra hepimiz tekrar beraberiz zaten, merak etmeyin.
Evet.
Bugün herhangi bir sıvı alımı olmuyor. E, ağızdan damar yoluyla zaten ameliyat sonrası besleneceksiniz.
Hı hı. Evet.
E, İnşallah her şey yolunda ve keyifli geçecek sizin için.
Geçecek eminim. <laughs>
Yarın sabah Görkem Bey sizi bir fluoroskopiye indirecek, bir mide filmi e, çekilecek, bakılacak, geçiş kontrol edilecek.
Hı hı. Hı hı.
Sonra odaya geldiğiniz zaman yudumlamalar noktasında Görkem Bey sizi bilgilendirecek zaten.
Tamam.
Ardından da ben, Büşra Hanım, Ahmet Bey tüm gün
Hı hı.
Hı hı.
e, dönüşümlü olacak şekilde
Sık sık ziyaret edeceğiz. <laughs>
<laughs> Ne kadar güzel.
aynen öyle sizi ziyaret edeceğiz.
Bir sürü ziyaretçim geliyor.
Tabii.
Aynen öyle.
Aynen öyle, ekibin kalabalık olması bu açıdan güzel.
Evet. Tabii sürekli gelen giden.
Siz hiç burada yalnız kalmayacaksınız.
Evet öyle. Başından beri zaten ilk günden beri birlikteyiz.
Memnuniyetle. İnşallah bundan sonrası sizin için
Evet.
Evet.
çok daha sağlıklı ve keyifli olacak. Merak etmeyin.
Gül, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. <laughs>
Her zaman ameliyat masasının öbür tarafındaydın.
Evet, ben size hoş geldiniz derdim.
Şimdi <laughs> evet, sen bizi karşılardın.
<laughs> Evet.
Artık farklı bir yerde masanın üstünde olacaksın.
Evet.
Hazırlandın mı? Hazır mısın?
Hazırım hocam. Biraz heyecanlıyım sadece.
Kilo da verdin, değil mi?
Verdim. altı kilo verdim ameliyattan önce.
Onun çok büyük rahatlığını göreceksin.
İnşallah.
Yani daha çabuk uyanacaksın inşallah.
Ya.
Ameliyatın daha kısa sürecek İnşallah.
Evet. Evet hocam.
Ee, olabilecek her türlü şeyin olasılığını onunla birlikte azaltmış olduk.
O yüzden o baştaki azmin de ameliyat sonrasındaki azmine ışık tutacaktır. O da senin sonrası süreçteki kilo verme sürecini de olumlu yönde etkileyecektir.
Hı hı.
Yani çok zor bir süreç olmasını beklemiyoruz senin açından da. Yani umarım yoğun bakım gerekliliği de olmayacak. Genelde düşük bir oranda yoğun bakım kullanabiliyoruz ama bildiğin gibi sen de gerekmeyeceğini umut ediyorum.
Evet. Ben de öyle umut ediyorum.
İnşallah bu buradan çıktıktan yaklaşık bir dört saat kadar sonra tekrardan odaya geleceksin.
Hı hı. Evet hocam.
Odaya geldiğinde ben aşağıda senden aldığım sırları kimseye söylemem.
Öyle tahmin ediyorum.
Merak etme. <laughs>
<laughs> Aramızda. <laughs>
Bir iki gün böyle bulantı falan olabiliyor ama her an bir öncekinden daha iyi oluyor.
İnşallah hocam.
Ağrı hep daha iyi olacak. En kötü bu akşam olur, olursa eğer o da bir iki saat bölük pörçük de olsa uyuyabileceğini tahmin ediyorum. Ee, ama yarından itibaren işte hastane içinde gezmek dahil, belki ameliyathaneye ziyarete bile gidersin.
<laughs> Giderim kesin.
Tamamen hareketli bir halde olacaksın.
<laughs> Evet.
İnşallah yarın çocuğa da kavuşursun, çocuğuna da kavuşursun.
Evet. İnşallah hocam o da gelir.
İyi, hadi bakalım.
Heyecanla aşağıda buluşuruz.
Tamam. Peki aşağıda görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz hocam.
Merhabalar Gül, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Ahmet.
Nasılsın, iyi misin bugün?
Biraz heyecanlıyım.
Bugün büyük gün.
<laughs> Ameliyat öncesi, evet.
Var mı bir hislerin, nelerdir bugün? Nasıl hissediyorsun kendini?
Şimdi bütün aşamaları biliyorum tabii ki. Ameliyathane çalışanı olduğum için birazcık heyecan tabii ki var. Ama sonsuz güvenim olduğu için de emin ellerde olduğumu biliyorum. Hem anestezi açısından hem doktorum açısından emin ellerdeyim. O yüzden o heyecanımı birazcık bastırmaya çalışıyorum. <laughs>
Heyecanlı olması çok güzel bir şey ama yani birazcık
Evet, yeni hayata bir başlangıç çünkü bu.
tabii ki heyecanlı olması güzel. Ee, Burada hissettiklerin e, hem hastane ortamı aslında bildiğin bir ortam zaten.
Evet.
Herkesi tanıdığın bir ortam.
Hı hı.
Ve belki hani buradaki hep güvenmen, işte herkese güvenmen, işte aşağıya güvenmen, bizlere güvenmen belki bu durum hepimiz için çok güzel bir şey ve bu hayatta hani şimdi başladığın günden itibaren bundan sonraki sürecin çok daha farklı olacak.
Tabii ki.
Hayatında daha istediğin şeyler olacak belki. Beklentilerin neler onları bilmiyoruz. Hani beklentilerin neler, şu an hissettiğin beklentiler. Bu ameliyattan beklentin ne olacak hayatta?
Ee, şu an e, sağlıkla önce ameliyata girip çıkmayı tabii ki de beklentim bu. Ondan sonrasında da yeni bir hayata bir başlangıç. Tabii daha önce de söylediğim gibi küçük bir bebeğim var. Ee, onunla vakit geçirirken yorulmamak, vakit geçirirken e, ona uyarak koşmak, zıplamak, eğlenmek, yoruldum anneciğim dememek.
Evet.
Yani çünkü çalışan insanlarız. Tabii ki de işimin başına döndüğüm zaman, e, tekrar eve geldiğim zaman ona ayıracağım vakiti e, yorgun, yorulmuş, işte vücudun her tarafı ağrıyor şekilde olmadan Daha enerjik, daha mutlu bir şekilde, yani en başta tabii ki de beklentim bu.
Çok güzel.
İkinci beklentim e, kendi özgüvenimin gelmesi. E, biliyorsun ki sen de bu aşamaları geçtin.
Tabii.
E, kilo insanlarda özgüvensizliğe sebep oluyor maalesef ki. İkinci beklentim ve en büyük beklentim de bu. Yeni yaşam, gardırobumu yenilemek.
<laughs> En keyifli kısmı o olacak herhalde.
<laughs> Bu evet en keyifli kısmı olur. <laughs> Gardırobumu yenileyeceğim. Ee, spor hayatıma adapte edeceğim. Yani bu konuda çok heyecanlıyım.
Çok güzel. İnşallah. Bundan sonra yapamadığın şeyleri hepsini yapacaksın zaten.
Evet.
Spor da buna dahil. Çocuğunu eğitmek özellikle belki de istediğin birinci nedenlerden biri oydu. Tabii ki çocuklar çok daha önemli. Şimdi senin daha yeni bir bebeğin var.
Çok. Evet.
Ve inşallah daha güzel. Hani onunla vakitler, daha uzun zamanlar, daha nice sağlıklı günler geçirmen isteriz.
Tabii. Hı hı. Tabii. Herkes soruyor yedi aylık, sekiz aylık bir bebeği nasıl bırakıp e, ameliyat olmaya karar verebiliyorsun? Şimdi bir de sağlık çalışanısın, bir sürü risklerden, komplikasyonlardan bahsediyorlar. Ama e, obez olmak daha büyük bir risk. Bunun farkında değiller.
Tabii ki bu risk daha büyük.
Yani e, sistemin içinde dahil olan da, yani sağlık sisteminin içinde olan da, sağlık sisteminin dışında olan insanlar da obez olmanın daha büyük bir risk olduğunu, daha çok komplikasyonların olduğunu ve bunun uzun dönemde insana daha çok götürüsünün olduğunun farkında değiller.
Bunun tabii ki bilincinde olmak lazım. Sen zaten bu işin içinde olduğu için tabii ki bunun bilincindesin zaten hani ama e, önemli nokta senin inşallah bundan sonraki hayatında sağlıklı, mutlu ve fit bir hayatın olmasını tercih ederiz.
Evet. Evet.
Biz en büyük istediğimiz bu zaten.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
İnşallah bundan sonraki hayatın senin için çok daha güzel ve uzun bir yol olur.
Evet.
Anladın mı? Ama e, alışkanlıkları değiştirmek ve hayatında yeni farklı şeyler katmak ve kendine daha bilinçli belki hem anne olarak hem kendin içinde bu.
Hı hı. Tabii ki.
Ve onu da aynı şekilde besleyerek belki ilerlemek.
Hı hı.
E, yani senin için uzun bir ömür. İnşallah güzel günler. Çocuğuna nice nice yaşlar dileriz.
Evet. İnşallah hep birlikte.
İnşallah.
Zaten hep e, biliyorum siz ömür boyu yanımızdasınız, desteksiniz.
<laughs> Hep beraberiz. Bundan sonra hep beraberiz zaten artık.
Aynen hep beraber büyüdüğümü göreceğiz.
Bu e, bugün için e, bu işin en başarılı baş kısmı zaten.
<laughs>
Bundan sonra inşallah uzun senelerce hep beraber olacağız.
Evet. Evet.
Hadi bakalım. İnşallah yolun açık olsun. Güzel şeyler olsun.
Amin. İnşallah.
<laughs> Aşağı çalıştığın yere inmeye hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi inelim.
Haydi.